Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Afganistan'da Taliban'ın ilerlemesini sürdürdüğü bir sırada ülkede yaşanan son gelişmeler temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce özellikle kanalıma abone ve beğendiyseniz videolarımızın paylaşımı konusunda vereceğiniz destekten dolayı şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi dile getiriyorum. Bu arada aramıza gelen ve Atıf Ala Ekran kanalı ailesine katılan siz değerli izleyicilere ve arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet değerli izleyiciler, bir önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi gerçekten Afganistan son dönemlerin en hareketli günlerini ve anlarını yaşıyor. Bir önceki videomuzu hazırladığım sırada Afganistan'da Herat vilayetinin de Taliban'ın kontrolüne geçtiği haberleri geldi. An itibariyle Afganistan haritasına baktığımızda Herat vilayetinin kent merkezinde Taliban'ın yeşil bayrağının dalgalanmakta olduğunu görüyoruz. Bir önceki yayınımızda Herat'ın dört bir taraftan Taliban tarafından kuşatıldığını ve Herat'ın düşmesinin an meselesi olduğunu dile getirmiştik. İşte değerli izleyiciler, biz bu ikinci yayını hazırladığımız sırada Herat vilayetinin kent merkezinin de Taliban'a geçtiği yönünde haberler geldi. İşte değerli izleyiciler, an itibariyle Herat kent merkezinde yaşanan o hareketlik haritaya bu işaretlerle yansıyor. İşaretlerden de anlaşılacağı üzere Herat kent merkezi çok şiddetli çatışmalara sahne olmakta.
دم مسجد جامع، دم کوچی کلون ما هم طالبان. یک پیروچیده بدن از ما پرسان کردم قمندنی کجای، قمندنی بلد نبودن. های هیچ کی نیست سرباز، یعنی چی خشکه فیر می‌کنم میرن طرف قمندنی، اصلا کسی نیست داخل قمندنی.
Herat'tan gelen haberlerde kent genelindeki birçok önemli noktanın an itibariyle artık Taliban'ın eline geçtiği belirtiliyor.
السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا داخل قومنداني ده د هرات ولایت، دا اوس فتح شوه. دا ټوله لنجران دي، تاسو یې وینئ وروره. مجاهدینو ټوله ورته وګورئ. مبارکي درته وایي وروره. بس جوړ.
İşte değerli izleyiciler, bugün itibariyle Taliban tarafından tamamen kuşatılan ve az önce Taliban'ın eline geçen Herat'la birlikte Afganistan genelinde Taliban'ın eline geçen vilayet sayısı ise 12'yi buldu. Evet değerli izleyiciler, Herat'ta yaşanan bu sıcak gelişmelerden sonra isterseniz Afganistan'daki diğer gelişmelere bir göz atalım.
İşte Taliban'ın böyle hızlı bir ilerleme sağladığı Afganistan'dan belki de gelen en önemli gelişmeler ise ordu birliklerinin Taliban'la herhangi bir çatışmaya girmeden mevzilerini terk etmesi ve kimi yerlerde ise silahlarını bırakarak Taliban'a teslim olması. Ve buna ek olarak değerli izleyiciler, Afganistan'dan gelen bir diğer ilginç gelişme ise özellikle ülkenin orta kesiminde başkent Kabil'e kaçmak isteyen bazı valilerin başkent Kabil'e geçerken yollarda Taliban tarafından kurulan kontrol noktalarına yakalanması ve bu valilerin bu kontrol noktalarında Taliban tarafından gözaltına alınması. Evet değerli izleyiciler, Afganistan'da işte böyle bir hareketli dönemin yaşandığı bir sırada Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani ilginç bir girişimde bulunarak ülkenin kuzeyinde stratejik bir öneme haiz olan Mezar-i Şerif'e kritik bir ziyarette bulundu. Taliban'ın Afganistan'da hızlı bir şekilde ilerleme sağladığı bir sırada Mezar-i Şerif'e gelen Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani burada Mereşal Raşid Dostum ve Ata Muhammed Nar ile görüştü. Mezar-i Şerif'te gerçekleşen görüşmede Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin komutanlarla ulusal ve bölgesel değerlendirmede bulunduğu belirtildi. İşte Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin Mezar-i Şerif'e böyle bir kritik ziyarette bulunduğu bir sırada bölgedeki çatışmaların ise devam ettiği belirtiliyor. Bölgede yer yer Taliban ve ordu birlikleri arasında şiddetli çatışmalar yaşandığı haber veriliyor. İşte karada taraflar arasında bu sıcak çatışmalar yaşanırken Afganistan Hava Kuvvetleri'ne ait uçaklar ise Mezar-i Şerif çevresinde bulunan Taliban'a ait bazı mevzileri havadan vurdu. Afganistan'da bugün itibariyle Taliban'ın kontrolüne geçen vilayetlerden birisi ise Gazni oldu. Bölgeden gelen haberlerde Gazni kent merkezinin de an itibariyle Taliban'ın kontrolüne geçtiği belirtiliyor. Afganistan haritasına yakında baktığımızda Gazni vilayetinde de Taliban'ın yeşil bayrağının dalgalanmaya başladığı görülüyor. İzleyiciler, Afganistan'daki ilginç gelişmelerden birisi ise Gazni vilayetinin Taliban'ın eline geçmesinin ardından yaşandı. Gazni şehrinin Taliban'ın eline geçmesinin ardından şehri terk etmek zorunda kalan Gazni valisi başkent Kabil'e giderken başkent Kabil Gazni karayolunda Talibanların ağırlıkta olduğu bölgeden işte bu şekilde geçti. Vardak vilayetinde Gazni'den Kabil'e giden yolu kesen Taliban yanları Gazni valisi ve beraberindeki güvenlik konvoyunu bu şekilde karşıladı. Şu anda da görüntülerde gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, Gazni valisi Gazni vilayetinin Taliban'ın eline geçmesinin ardından vilayeti terk ederek Kabil'e kaçmak zorunda kaldı. Fakat bu yol güzergahında birçok noktada Taliban kontrol noktaları bulunuyordu. Yani Talibanların güçlü olduğu yerlerden geçmek zorunda kalıyordu. İşte değerli izleyiciler, Gazni valisini getiren araç konvoyu ve beraberindeki güvenlik güçleriyle birlikte Talibanların çoğunlukta olduğu noktalarda bu şekilde geçti. Görüntülere baktığımızda değerli izleyiciler, Gazni valisini takip eden korumaların ve koruma araçlarının silahsız olduğu ve hatta koruma araçlarında bulunan askerlerin halkı selamladığı, halkın da onlara karşılık selam vererek cevap verdiği. Bu arada en ilginç nokta ise değerli izleyiciler, şurada gördüğünüz gibi Gazni valisini takip eden koruma araçlarında Taliban bayrağının olduğu ve Afganistan'da olup biten tüm bunlara baktığımızda Taliban'ın yavaş yavaş kendisinden olmayanları ve kendisine karşı olanları Kabil'e doğru püskürtmeye çalıştığı ve tüm bu kendine muhalif grupları Kabil merkezinde toplamaya çalıştığı görülüyor. Evet değerli izleyiciler, Afganistan'da olup bitenlere baktığımızda şunu görüyoruz. Taliban öncelikli olarak Afganistan-Pakistan sınırı dışındaki tüm komşu ülkelerle olan sınır hatlarını kontrol altına alacak. Ardından bu sınır hatlarından başlayarak tüm bölgeleri yavaş yavaş kontrol altına almaya çalışacak. Ardından kendine muhalif ve kendine karşı olan güçleri, grupları ise Kabil'e doğru püskürtmeye çalışacak. Ardından bu çemberi daha da daraltarak Kabil'de toplanmış olan bu muhalifleri ya savaşarak ya da savaşmadan etkisiz hale getirerek Kabil'i kontrol altına almaya çalışacak. İşte değerli izleyiciler, tüm bu senaryo Kabil'i Taliban için çok daha çabuk yutulur bir lokma haline getiriyor. Evet değerli izleyiciler, çok sıcak gelişmelerin yaşandığı Afganistan'a ilişkin şimdilik aktaracaklarımız bunlardan ibaret diyelim. Ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.